Bak şunlardan yiyelim, olmaz mı? Hı?
Hayır.
Şunlardan yiyelim.
Araba yarıştıralım mı seninle?
Hadi ablayla yarış yapın.
Ha? Hadi. Annem gelsin.
Hasan oğlum. Gel oğlum. Aslan oğlum benim.
Babaannem gelsin.
Tamam oğlum gelecek. Tamam gelecek annem birazdan, merak etme. Tamam mı oğlum? Hadi.
Hadi gel Hasan'cığım, biz çikolata yemeye gidelim. Hadi gel.
Evet, hazırladınız mı parayı? beş yüz bin lira. Bir saat içinde alacağım. Nereye soracaksınız? Saçma sapan konuşmayın. Birazdan gelip alacağım parayı. Bana İsmet Bey'i bağla. Dışarıda mı? Bak kardeşim, o bankayı başınıza yıkarım. Biraz sonra gelip o parayı alacağım.
Ne oluyor baba?
Yok kızım bir şey, bir para meselesi vardı.
Mine?
Kızım sorma bir şey, her şey üst üste geldi zaten.
Hayırdır Turan? Ne oldu yine?
Pek hayır değil. Sen bugün izin alabilir misin?
Hih, ne oldu? Bir şey mi oldu? Çocuklara mı bir şey oldu?
Mine. Mine'yi kaçırmışlar.
Ne? Kim?
Şşt, sakin ol.
Nasıl olayım? Kim kaçırmış Mine'yi? Nerede Mine? Niye?
Bilmiyoruz. Timur Bey'i aramışlar. Esma Hanım, kimseye duyurmayacağız, tamam mı?
Polisi aradınız mı? Polisi arayalım.
Arayamayız. Aramayın demişler. Polisi işe karıştırmayın demişler. Polisi işe karıştırırsa kıza bir şey yaparlar.
Ay Allah korusun Turan.
Adamların derdi para. Hem de bayağı yüklü bir para.
E, benim kızımın ne parası var ne düşmanı var. Kim ne ister ki Mine'den? Ey Allah.
Dinleyecek misin? Timur Bey parayı denkleştirmeye çalışıyor. Esma, benim bazı düşüncelerim var. Sen hemen git, izin al gel konuşalım. Hadi.
Hay Allah'ım bize yardım et ya Rabbi.
Hadi oyalanma hadi.
Aa, iyi tamam tamam ben şimdi gelirim.
Oğlum neredesin sen? Arıyorum cevap vermiyorsun. O kızın babası yine geldi. Bize soruyorlar nerede falan diye.
Hemen beş yüz bin lira bulabilir miyiz baba?
Ne yapacaksın o kadar parayı hem de hemen? Neler oluyor? Doğru dürüst bir anlat.
Mine'yi kaçırmışlar. Fidye istiyorlar. Eğer o parayı bulamazsam Mine'yi kaybedebilirim.
Dur dur bir dakika. Kim niye nasıl kaçırmış? Sakin sakin anlat.
Baba fazla zamanımız yok. O parayı bulmamda bana yardım edecek misin, etmeyecek misin? Onu söyle.
Tamam tamam. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ama bizim de işleri biliyorsun. Alo.
Sabahat Hanım kusura bakma, telaştan arayamadım.
Önemli değil. Merak ettim sadece. Kötü bir şey yok umarım.
Yok yani inşallah. Çocukların dertleri işte.
Mine iyi mi? Neredeymiş?
İyi iyi. Biraz işlerim var, kapatmam lazım.
Peki. Ben rahatsız etmeyeyim.
Ararım ben, ararım. Görüşürüz.
Timur Bey mi? Bir haber mi var?
Yok değil, haber yok.
Nerede? Hazır mı para?
Ah Timur Bey hoş geldiniz. Buyurun oturun bir çay söyleyeyim size.
Çay falan istemiyorum hanımefendi. Parayı alıp hemen gideceğim.
Ben de onun için sizi arayacaktım. Merkezden aradılar şimdi. Ee, yoldaymış fakat trafik varmış. Biraz o yüzden gecikebilir dediler.
Beni yol trafik ilgilendirmiyor. Merkez şubede nasıl olur da beş yüz bin lira bulunmaz?
Kurallara göre banka kasasında belli miktardan fazlasını bulunduramıyoruz efendim. Aslında biliyorsunuz müşterileri bilgilendiriyoruz. Yüklü miktarlarda yirmi dört saat önceden...
Ne yirmi dört saati? Benim bir saatim bile yok.
Tamam. Arkadaşları bir kez daha arayayım.
Mavi.
Evet.
Yeşil.
Yeşil.
Turuncu.
Evet.
Mor.
Aferin işte.
Vaktin var mı?
Gel şöyle. Ne oldu? Sinan'a bir şey mi oldu?
Yok merak etme Sinan iyi.
Çok şükür.
Acilen yüklü bir para lazım.
Açtığımdan beri buraya ilk defa geliyorsun ve para mı istiyorsun Bekir?
Kendim için değil, Sinan için. Doğrusunu istersen o kız için.
Hangi kız? Mine mi?
Evet Mine işte. Kaçırmışlar. Fidye istiyorlarmış.
Nasıl? Kim kaçırmış?
Ben nereden bileyim? Sinan geldi o söyledi. Akşama kadar beş yüz bin lira götürmezsem Mine'yi vuracaklarmış öyle dedi.
Ay ne diyorsun Bekir Allah aşkına sen?
Bildiğimi söylüyorum işte. Tamam dedim, bulacağımı söyledim. Ama bir çırpıda bu kadar yüklü parayı bulamam.
Ne kadarını topladın?
Hiç.
Hiç mi?
Daha dün bütün parayı kullandık. Gecikmiş bir ödememiz vardı. Oraya yatırdık. Yani kasa tam takır. Kredi durumlarını da biliyorsun. Şirket bankaların kara listesinde. Ne yapacağız?
Yürü eve gidiyoruz. Takıları satacağız. Karşılar herhalde değil mi?
Sendeki mücevherler çok daha fazla eder.
Heh, getir getir. Çöz şunun ellerini. Uslu dursan bağlamayacağım ellerini de. Çözdük, cama koştum.
Ben bunu tuttum ha. Sağlam kız. Yemeğini yesin de. Bağlayın ellerini gene.
Bunu daha önce görmemiştim. Bayağı eski sanırım.
Annemden kalma. Çok değerlidir.
Belki de hepsini satmamız gerekmez. Değil mi Erkan Bey, ne dersiniz? O parça belki işimizi görür.
yüz elli bin işinizi görür mü?
Daha fazla eder.
Alırken öyle ama satarken durum biraz farklı biliyorsunuz.
Peki bunları da eklesek?
Azime en fazla iki yüz elli bin eder.
Ama...
Yıllardır sizden alışveriş yapıyoruz. Bizi başka yere göndermeyin. En az yedi yüz bin eder.
Sizin gibi müşteriyi kaybetmek istemem ama söylediğiniz fiyat mümkün değil Bekir Bey.
Ha Erdal, bir haber mi var?
Ha, ben de onu sormak için aradım. Gelmedi değil mi? Aramadı da.
Yok.
Ya Timur abi haklıymış işte, o çocukla gitti. Nasıl haber vermez ya? Nasıl yani?
Erdal, nereden biliyoruz o çocukla gittiğini? Mine böyle bir şey yapar mı? Oğlunu bırakıp gider mi? Hiçbir şey söylemeden. Bana bile söylemeden.
Gerçi o da doğru. Teyze söylemedi bir şey değil mi?
Timur'a sordun mu? Onun da mı haberi yok?
Yok, ben de onu bugün hiç görmedim ki. Bir telaşla geldi gitti dediler.
Kapı çalıyor.
Kim geldi? Mine mi?
Yok, değil. Erdal'cığım, bir haber alırsan beni mutlaka ara, olur mu? Hadi görüşürüz.
Tamam hadi bay bay.
Ben olay tatlıya bağlanmıştır diye bir uğrayayım bakayım dedim.
Yok, hala ortalıkta yok.
Başına bir şey gelmesin. Bakalım mı hemen?
Sanmıyorum.
Nasıl yani?
Biraz karışık mevzular.
Hı.
Hoş geldin. Hadi geç.
Annem gelsin.
Tamam oğlum tamam, merak etme, anne gelecek şimdi. Oy oğlusumun annesinin işi varmış okulda da ondan değil mi?
Saat beşe geliyor.
Çocuklara söylesek mi ki?
Olur mu canım? Ne yapacakları belli olmaz. Şimdi Funda'ya söyleriz, bir cahillik eder. Birine söyler, tehlikeye atarız.
E, Emine?
Ona hiç güvenemem. Ben Timur Bey'i arayacağım.
Tamam Turan abi. Aldım geliyorum tamam.
Biz evde bekliyoruz Timur Bey.
Efendim derin.
Alo Sinan. Neredesin? Akşam da aramadın, merak ettim.
Evet arayamadım.
Belki beni merak etmişsindir diye aradım ama.
İyisin herhalde değil mi?
Evet, bir arkadaşta kaldım, lafladık filan. Ben iyiyim yani de sen? Her şey yolunda mı?
Yok bir şey, tamam derin, sonra konuşuruz.
Peki tamam canım, sonra konuşuruz o zaman.
Timur Bey, bugüne kadar senin ekmeğini yedim. Çok şükür üç çocuk okutup büyüttüm. Kötü günler için bir kenarda birkaç kuruş ayırmıştım. Esma'yla konuştum. Sen bunu al. Eğer kızım kurtulacaksa.
Turan abi ne yapıyorsun? Koy onu cebine. Ben parayı buldum merak etme.
Kurtulsun. Kızım kurtulsun. Keşke onun yerine ben ölsem. Ona bir şey olursa Timur Bey ben...
Turan abi. Yapma böyle Allah aşkına. Bizim sağlam olmamız lazım. Yapma.
Ben de seninle geleyim. Nerede olacak bu?
Yok abi gerek yok. Ben yalnız gideyim ne olur.
Burada kalamam ben Timur Bey.
Abi yapma. Ben gidip alayım. Merak etme kızını sana getireceğim. Tamam mı?
Neresi olduğunu söylediler mi?
Yok söylemediler. Birazdan ararlar. Kızım.
Ne oluyor baba?
Yok bir şey kızım. Yok bir şey.
Bir şey var bana söylemiyorsun.
Hadi kızım sen odana git. Derslerini çalış. Bak yarın sınavın var hadi. Hadi bakalım hadi. Efendim. Evet. Eski ayakkabı fabrikası. Peki tamam.
Neresi olduğunu söylediler mi? Ben de geliyorum.
Evet Turan abi ama ben gideyim. Riske atmayalım.
Tamam mı? Çıkıyor musunuz?
Evet. Gel oğlum. Babaya bir öpücük ver bakayım. Şans öpücüğü. Oh! Aslan oğlum benim.
Annem nerede?
İşte anneyi almaya gidiyorum oğlum. Anneyi alıp geleceğim hadi. Hadi bakalım.
Hadi Allah yardım etsin.
Bunun hesabını vereceksiniz.
Susmayacak bu. Bak. Laftan anlamıyorsun ama ben gene de söyleyeyim. Paramızı alıp seni bırakacağız. Sen de oğluna kavuşacağın dakikaları düşün. Sakin ol, akıllı ol. Tamam. Ya bak ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya? Yürü.
İçecek bir şeyler ister misiniz Turan Bey?
Ee, bir bardak su rica edeyim kızım.
Siz ister misiniz?
Ben de alayım kızım.